Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan.
Ben Ahmet.
Ve bugün yepyeni bir Euro Truck Simulator iki videosu ile daha beraberiz arkadaşlar. Ve bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz bir bir konu ile. <laughs> Bana bugünkü konumuzu söyler misin kardeşim?
<laughs> Ee, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Aa, yapma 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 yapma. <laughs> Dur. <laughs> Yapma.
Unuttum unuttum dur dur.
<laughs> Gidiyordum az daha.
<laughs> Aradan böyle kestim seni.
<laughs> Abi heh, söyle.
Söyleyeyim mi konuyu?
Söyle.
Emin misin?
<laughs> Arkadaşlar bugünkü konumuz
Buna hazır mısın? YouTube'da nasıl gelişir? Değil mi? Yanlış değil değil mi?
aynen aynen YouTube'da bugün e, bir YouTube kanalı nasıl gelişir konusundayız.
Yep.
E, çok uzun bir yükümüz yok. üç yüz elli dokuz kilometre aslında aşağı yukarı her zamanki aldığımız.
Klasik.
Aynen. Yalnız burası birazcık kalabalıklaştı, F P S'im düştü.
Aynen. yirmi beşe düştü benim.
Benim de yirmiye düştü. Neyse. Ee, arkadaşlar böyle konuya birazdan şu şundan otoyola bir girelim.
<laughs>
<laughs> Otoyola girdiğimizden konuya da gireceğiz.
Aynen. Her şey sırayla.
Ama otoyola gidene kadar şeyden de bahsedelim. Yeni seriler hakkında ne düşünüyorsun? FIFA FIFA falan hakkında ne düşünüyorsun?
Oha takıldı. Ha ne? FIFA'da zaten e, bir de kariyer moduna başlayacağım. Bunu da söyle, e, söyleyeyim zaten son ana Ultimate Team'imde.
Hı hı.
Ultimate'de zaten dört bölüm çektim. Aslında çoğunlukla günde bir atmaya çalıştım.
Hı hı.
Hala günde bir atmaya çalışacağım. Biraz zor oluyor aslında. Ya aslında zor olmuyor yani. Okullara, okula gitmeye başlayınca zaten biraz zorlanacağım. O kesin. Ama e, ben yani FIFA iki tane seri olacak FIFA'da. Ben onda zaten klasik pes. Bir de Cry of Fear, Cry of Fear falan var.
Yep.
E T S var. Bir de e, eski bir efsane olan e, söyle, söyleyeyim mi onu şimdi?
Aynı Ol. <laughs>
Eski bir, eski bir efsane serimiz olan Counter Strike Source Zombie Escape'e devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. O...
Arkadaşlar Zombie Escape'ı bayağı istiyoruz. Siz de istiyorsunuz gördüğümüz kadarıyla. Ee, gel. Oh.
Of.
Oh. <laughs>
Of.
Bir şey oldu mu?
Hayır.
Ee, neyse tamam devam edeyim. Oyun çok pis droplandı.
Ben de o kadar droplanmıyor. Benim elli F P S'e çıktı.
Benim otuz sabit de.
<laughs>
Tırlar yüklenirken şey droplanıyor bazen şimdiki gibi.
Kas bana D T S iki güzelmiş.
Abi yalnız droplanma bayağı arttı.
Sen, sen de bayağı bir droplanıyor yalnız. Ben de hiç droplanmıyor.
Şu anda bayağı bir arttı. Taba bakıyorum çünkü şey bir sürü şey gelip gidiyor. Lan konvoy yapmayın lan, video çekiyoruz burada.
<laughs> Neyse, ne diyordun sen?
<laughs> Allah Allah. Heh. Ee, ha şey. <laughs> e, Counter'ı istiyorsunuz, istiyoruz. Counter'da adama o eski serverımıza giremiyorduk en son. O serverda video çektiğimiz server'a giremiyorduk. Ee, onun gibi ya da tekrar onu bir deneriz. Şu son zamanlarda hiç denemiyoruz. Onun gibi bir server'ı tekrar bulursak orada Zombie Escape videolarına devam edeceğiz. Çok eğlenceli bir seriydi zaten Zombie Escape. Çok eğleniyorduk biz oynarken.
Aynen.
Bayağı komedi oluyordu.
Aynen aynen, baya baya op oluyordu yani.
<laughs> Aynen. Ee, onun haricinde işte Cry of Fear çok yakında bitecektir. Ee, konuya girmeden bunları da söyleyelim de zaman geçiyor. <laughs>
M MC hakkında M C'yi de söyleyelim son olarak.
Evet beyler, bildiğiniz üzere şey ya büyük ihtimalle yasaklanmayacak ancak Türkiye'de Minecraft'ın yasaklanma olayı var. Biz normalde Muhammed'le yepyeni bir Survival serisine başlayacaktık. Ee, Modlu Survival'a başlayacaktık. Gel gelelim e, bu son olaylar birazcık korkuttu. Ona göre devam edeceğiz Minecraft'ta. Hunger Games'e gelecek olursak çıkmıyor video. Videoyu ne, yap ne yaptık ettik çıkartamadık arkadaşlar.
Yani ya karşımıza e, ikili team çıkıyor ama o ikili teamler normal ikili team değil hani. Yani dörtlü beşli team gibi çıkıyorlar karşımıza. Yani o kadar iyi oynuyorlar ki.
Aynen bayağı iyi oynuyorlar.
Çok op oluyor. Birazcık yavaşlasana.
Tamam. Oğlum sen hala arkada kalıyorsun ya.
Yo, başta sana çarpacaktım ya. Fren yaptım senin yüzünden.
Ha. İyi.
Orada geride kaldım.
<laughs> Ee, ya Hunger Games'i son hem çarşamba günü full denedik hem de bugün bayağı bir denedik. İkisinde de beceremedik arkadaşlar. Yani çıkmadı video.
Ya bazen ya makro çıkıyor ya hack çıkıyor falan filan. O da moralimizi bozuyor.
Aynen.
Bir ara sinirlenmiş çık çıkmıştık, çarşambaydı.
Aynen.
Bugüne denedik, yine şey olmadı. Bugün cuma.
Bugün de cuma günlerden. Evet arkadaşlar, Hunger Games'i e, elimizden geldiğince devam ettirmeye çalışacağız. E, ama bu denediğimizi bilin. Videoyu çıkartamadığımızı bilin. E, onun haricinde zaten P E S'ler devam ediyor. Extreme on beş çıktığı zaman yepyeni Türkiye Ligi ile devam edecek. Muhammed de Türkiye Ligi ile başlayacak. Onun haricinde girelim mi konuya artık?
Ee, let's go.
Senin söyleyeceğin başka bir şey var mıydı?
Nope.
Okey. Arkadaşlar YouTube'da nasıl gelişilir? Biz nasıl geliştik? Ee, na- nasıl başlarsınız? Yani nereden gelişmeye başlarsınız? Ee, bunları bir söyleyelim.
Bence her şey başlamadan önce şunu söyleyelim. Artık YouTube'da gelişmek çok zor.
Ya şu saatten sonra bir aynen.
Şu an şu saatten sonra çok zor. Yani yani imkansızlık gibi bir şey.
Aynen.
Bugünlerde eğer YouTube'da hızlı bir şekilde gelişeniniz varsa zaten helal olsun, ne diyeyim. Yani öyle bin abone iki bin aboneden bahsetmiyorum.
Aynen.
Yani cidden böyle on bin yirmi bini falan rahat bir geçen kişiler böyle hızlı bir şekilde varsa helal olsun yani.
Aynen ya yirmi binin üstü iyidir arkadaşlar. Ya yirmi binin altında tam olarak geliştiğiniz söylenemez. Baya mı arkadasın sen bu arada?
Bilmem. Ben valla full basıyorum. Hiç yavaşlamadan gidiyorum. Yine de ara kapanmıyor. doksan şey var ya.
He. Ay, ay nasıl ben fark açıyorum onu bilmiyorum.
Farklı aç açıldı mı? Ha, açılmış. Niye açıldı lan? Ne açıldı lan? Full basıyorum gaza.
<laughs> Bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bir kere e, mesela kanalınızı kurdunuz. Ya artık şu saatten sonra nasıl bir tasarım yapacağınızı biliyorsunuz. Yani artık böyle dandik bir tasarımla bir yere varılmaz. Bir kere e, sağlam bir bence logo şart ya da bir e, ne derlerdi böyle hayvana, hayvan temsilcisi.
Maskot.
Maskot, aynen maskot. Ya bir maskota ya da bir logoya ihtiyacınız var artık bir kere.
Ama ya bunların en önemli ayrıntısı zaten bunları yaparken e, kanalınız mesela ne, ne üzerine kuruluysa onun üzerine bir şey yapmanız lazım.
Aynen.
Yani kanalınız diyelim böyle rastgele bir sürü oyunlar çekiyorsunuz.
Aynen.
O oyunların üzerine bir resim yapmanız lazım. Veya sadece bir tane oyuna ilerliyorsanız mesela o oyun üzerine yapmanız lazım. Ya bunlara çok dikkat yapmanız, dikkat vermeniz lazım.
Aynen.
Bunlar önemli şeylerden bir tanesi.
Ya en bir, bir kere başlarken bir tasarıma ihtiyacınız var.
Evet ve isim.
İkincisi, ha söyle.
İsim.
Kesinlikle isim. Öyle yok e, Pro Gaming T R oynuyormuş. <laughs>
Yok, e, neydi o az önce HungerGames oynarken Joker, Joker Luke R S.
Aynen aynen. Ee, aynen Lifluk R S'nin çakması işte.
Aynen Joker Luke R S'tir. Bilmem ne. Aynen aynen. Ya bu tarz isimlerle gelmeyin beyler. Yani bu tarz isimler özentilik konulan da o dedi. Hiç tutmazsınız.
Aynen öyle. Ee, yani bir kere kendinize özgün, ilgi çekici, sağlam bir isme ihtiyacınız var artık. Gerek Türkçe olsun, gerek İngilizce olsun, siz bilirsiniz. Yani şey ama böyle Türkçe olacaksa böyle bir video oyun gibi olmalı. Ya video oyunun ismi gibi olmalı.
Aynen yani yaptığınız şeyi temsil etmesi lazım bunun.
Aynen.
Bu ismin. Yani video oyun, oyun üzerine kurulu bir şey. Veya ne bileyim böyle daha farklı kanallar var mesela, ne bileyim neydi o, o kanalın adı? Ee, Yapgör müydü?
Ha, yap gör yap gör şey.
Neydi? Aynen o da Yapgör de onun kanalının yaptıkları şeyleri e, temsil ediyor.
Aynen. Mesela pratik bilgiler.
Aynen aynen pratik bilgiler aynen. Bir sürü bu tarz kanallar var ya, yaptıklarını temsil ediyorlar o isimleri.
Ya kesinlikle.
Sizin de buna göre bir tane isim bulmanız lazım. Ee, sen devam et.
İsmi de geçtiniz, tamam, ismi buldunuz. Zaten ismi isimden sonra tasarımı da yaparsınız. Tasarımı da yaptınız. Ardından yapacağınız şey arkadaşlar kaliteli bir ses, kaliteli bir mikrofon. Tamam, sesiniz belki güzel değildir. Ama ya buna ince sesle yapmayın yani, nasıl desem. Ya on beş yaşın altında bir kere, on altı olsun, on altı, on beş mi on altı mı? <laughs>
Ya bence e, on dört olur on beş olur aslında ama insana göre değişen bir şey bu.
Ya aslında insana göre değişir, evet.
Ya, ya on üç de olur diyeyim ama insanın karakterine bağlı bir şey bu.
Kesinlikle yani bebeyken yapmayalım, yapmayın diyelim şunu yani.
Ya özellikle şu e, benim yaptığım hata olmasın ergenliğe girdiğiniz ilk dönemler.
Çocukken yapmayın.
Kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü ben ergenliğe ilk girdiğim dönemlerde kanalda zaten ilk videolar var. Yani çok kötü dönemlerdi cidden, inanın bana.
Bayağı, bayağı abi yani.
Yani e, Mervan nasıl dayandı anlamıyorum.
<laughs> Hayır, bu dayanamıyordum, bazen patlıyordum.
<laughs>
Sanki bir de haklıymış gibi konuşmaya devam ediyordu.
İşte ya özellikle bir kanal arkadaşınız varsa çok dikkat edin. Yani yaşınız küçükse kısacası birazcık daha bekleyin.
<laughs> Aynen.
Ya ben bilmiyorum zaten artık biraz da geç bir YouTube kanalı açmak için de. Ya o kadar çok istiyorsanız da başlayabilirsiniz ama dikkat ederek, güzel bir şeyler yaparak.
Ya ya bir dakika. Şunu bir düzelteyim senin söylediğin şeyi. Ya ben bunu YouTube Akademi'de öğrendim. Halen daha geç değil arkadaşlar. Halen daha kanal açmak için geç değil. Ancak orijinal bir fikriniz varsa geç değil. Gidip birisinin, ya herkesin izlediği bir oyunun, ya herkesin tek bir kanaldan izlediği oyun mesela nedir? Pes. PES'i bizden sonra izlediğiniz kanal var mı? Ben bilmiyorum açıkçası. Çünkü PES'i tek çeken biziz.
Adam gibi yok yani. Çeken birkaç kişi vardı galiba.
Ya bilmiyorum açıkçası, ben bir, tanımıyorum. Bir ara oyun log çekiyordu. Minecraft'a başlamıştı ancak Minecraft o zamanlar yeni olduğu için tutulmadı.
Ya an Analig elbet yapanlar vardı ama Minecraft'ı hiç dikkat etmedim ona.
Aynen aynen, efsane oldu yok mesela. Ya e, bir kere orijinal bir fikriniz olmalı. Öyle bir oyun çekmelisiniz ki hem tutulacak bir oyun olmalı. Mesela Minecraft'ın bir modu da olabilir bu. O da olabilir yani.
Ee, hem tutulacak bir oyuna ihtiyacınız var, hem sağlam bir mikrofona, bilgisayara, kayıt programları vesaire. Şu anda benim oyunum droplanıyor mesela.
Ya
Neden droplanıyor bilmiyorum.
yani yeni başladığınız bir kanal aslında o kadar da sağlam, o kadar sağlam ekipmana ihtiyacı yok ama orta kalite bir ekipmana ihtiyacınız var.
Kesinlikle kesinlikle. Yani bir kulaklık, adam akıllı kulaklık mikrofonu kere, ya tam harici olmasın, kondenser mikrofon olmasın da bir kere kulaklık mikrofonuna ihtiyacınız var.
Ya aynen. Ya bir tane orta kalite bir tane bilgisayar olsa, bir tane orta kalite kulaklık olsun mikrofonlu. Yeter yani.
Aynen.
Mesela şey Logitech'in G iki yüz otuzu var. O ya hem o kadar da çok pahalı bir şey değil mesela, örnek veriyorum.
Mesela.
Mikrofonda böyle başlangıç için bence güzel bir şey. Mesela, mesela Audacity'den bir kayıt yaparsanız zaten o sesin üzerinde oynayarak da çok daha kaliteli bir ses yapabilirsiniz.
Ya abi bir kere ya tamam G iki yüz otuz almaya paranız yoktur. H yüz on alın abi. H yüz on da kötü değil.
H yüz on H yüz elli vardı. O ondan daha iyi.
yüz elli miydi?
Aynen.
Ha ha unuttum. Karıştırıyorum ikisini.
İsmet'in İsmet'inki H yüz on.
Seninkisi neydi? H yüz on muydu, yüz elli miydi?
yüz elli. En eskisi.
Ha işte.
Onun da arkada bir zırhtısı vardı ama sesi yine de iyi geliyordu. O, o arkadaki zırhı da kaldırabilirdiniz, kaldırabilirsiniz belli programlarla.
Aynen.
Çok sıkıntı değil yani. Nothing else?
Ya onun haricinde işte şu, tamam videoyu da güzel çektiniz. Bir artık bundan sonra size bağlı. Önüme kes, önüme kırma bu arada. Ya şey artık bundan sonra sizin oyunu anlatımınıza, insanları eğlendirmenize, e, yani insanlara sıkılacak bir video sunmayın. Yani mesela yanınızda bir arkadaşınız vardı, tamam belki kanal arkadaşınız değildir ama birlikte olmak istediğiniz bir arkadaştır.
Aynen.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Ee, mesela ne oynuyorsunuz? Minecraft HungerGames. Hadi Battlefield olsun, çok farklı bir şey. Battlefield oynuyorsunuz abi.
Aynen.
Normal bir şekilde girişinizi... Bu arada tamam geçsen. Fuck.
Ben yavaşla... Neyse geç.
Lan oğlum kırka düştü. <laughs>
Ben de neyse hadi geç sen.
Geçtim. Aslında çift, çift şeritmiş. <laughs>
Abi. <laughs> Biraz yavaş git de şey aha, fark açılmasın.
Sağ. Tamam.
Ee, bu arada şey de söyleyeyim. Ee, videoya yani tasarımınız birazcık iyiyse zaten e, videoya küçük resim yapmanız lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu da çok önemli bir tane. Neden diye sorarsanız e, videoyu mesela ben bu şey YouTube'da bir şey aratsam ve videonun ne bileyim resmi mesela dandik bir şey bir şey olursa onun profesyonel bir video olmadığını insan direkt anlar ve izle, izlemez yani, o videoya tıklamaz.
Ha profesyoneli geç.
Böyle ve keş.
Amatör olduğunu bile anlamaz. Tamam mı? Profesyonel olma, amatör ol. Onu onu bile anlamaz yani.
Yani a- amatörü bırak kanal olduğunu anlamaz böyle bir kanal yani saçma sapan bir video yüklemiştir de der bir insan.
Aynen.
Yani izlenmez kısacası. Yani o da önemli bir detay. Yani önemli meselelerden biri küçük resim. Biz de bunu yapmıyorduk eskiden doğru dürüst.
Aynen aynen. Ya o
Sonradan biz de uğraşmaya başladık bu küçük resim. Cidden uğraşmaya başladık yani son zamanlarda bu küçük resimlerle alakalı.
ya direkt videolara iyice bir yöneldik editleriyle zaten.
Aynen.
Ee, onun haricinde ee, mesela tamam videoya girişiniz yaptınız. Ee, güzel böyle enerjik bir giriş yaptınız. Gel gelelim sadece oyunu anlatmayın. Tamam bir adam gördük. Hadi şunu keselim. Hadi şunu da keselim. Hadi şundan kaçalım. Orada adam var. Böyle olmaz yani. İşin bir esprisi olmalı. İşin insanları izletecek bir şey sunmanız lazım.
Şöyle bir şey diyeyim. Bir o e, aslında o oyuna bağlı bir şey.
Aynen, bir de o da var.
Mesela boss fight oynarsan e, oyunun bir esprisi olabilir. Mesela arkadaşlarınla oynarsan, e, multiplayer oynarsan oyunun cidden bir esprisi olur çünkü araba sürüyorsun, jet sürüyorsun, helikopter sürüyorsun ve bunun bir eğlencesi olabilir.
Ama işte çok sade yapmamalısın bunu.
Ama
Yani bir espri sunmalısın orada ya da insanları izlettirmelisin kısacası.
aynen.
Espri olmasa bile insanlar seni izlemeli.
Aynen. Ve dikkat çekici bir şey olmalı o videoda.
Aynen.
Yani mesela bizim e, E T S ikide yaptığımız bir konsept gibi bir şey mesela.
On... Hı.
Yani ya bu E T S ikideki konsept başka hiçbir videoda yapmıyoruz mesela.
Aynen ya, bu bizim sohbet yerimiz yani.
Aynen. Yani şu an zaten biz akşamları da böyle sohbet şey konuşuyoruz ara sıra.
He.
Böyle bazı saçma sapan şeyleri de konuşuyoruz. Veya dalga geçiyoruz bazılarıyla.
Hı hı.
Bazı YouTuber'larla dalga geçtiğimiz oluyor falan filan.
<laughs>
<laughs> Şu aynen çoğunlukla yabancı oluyor.
Çoğunlukla yabancı oluyor bunlar.
Yani işte bu tarz böyle güzel konseptlere ihtiyacınız var arkadaşlar her oyunda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya böyle böyle insanlar yavaş yavaş geçti. Böyle illa böyle videoların altına reklam atmam lazım, bu görmem için diye bir şey yok yani.
O konuya girmeyeceğim.
Foruma da paylaşmanıza gerek yok yani. Hiçbir şeyde hiçbir yerde paylaşmanıza gerek yok.
O konuya girmeyeceğim abi. <laughs> Yani şey, e, tamam ya reklam, bir reklamını yapmak istiyorsanız, rek-, kanalınızın bir reklamını yapmak istiyorsanız ki insanlar sizi olduğunuz yerde bulması cidden bir zor bir şey.
Evet.
E, aslında forumlarda paylaşmak lazım yani insanlar ne bileyim Google'ı arattığı zaman bir şeyler bulmalı.
Evet.
E, ya çok pa-, mesela kenarınıza bir, bir ay boyunca bir, hiçbir şey yemeyin içmeyin. Kenara, kenara bir yirmi beş otuz T L ya maksimum elli T L'yi ayırın arkadaşlar. YouTube'a verin reklam. Ya bizim, ya bizim videomuzdan önce hani şu beş saniye boyunca geçemediğiniz reklam var ya, orada sizin videonuz çıkar arkadaşlar.
Aynen.
Bunu yaparsınız.
Aynen. Ya, ya cidden yapıp yani bilmiyorum o kadar o para biriktirmek bence basit bir şey yani ne bileyim.
Bence de.
O kadar zor bir şey değil yani. Çünkü zaten o, tüm gün mesela okuldasınız yani. O kadar para ihtiyacınız olmaz mantıken.
Yani bence de. Ya en fazla yemek yiyorsun, servise otobüse biniyorsun.
Yani
Ya tamam, e, bunu da geçtik. Mesela geldiniz şöyle bir bin beş yüz iki bin aboneye. Yani kanal daha fazla büyümüyor diyelim.
as- aslında en önemli dolar o tara o zamanlar.
Ha? Aynen, en önemli kısım beş binden öncesi. Yani beş binden sonrasında artık kanal bir seriye bağlıyor. Günlük belli bir şey gelmeye başlıyor artık.
Aynen. Ya artık yani o kanal düzene bağlanmış oluyor böyle abone kitlesi her, ya abone böyle yavaş yavaş artıyor. Like'lar böyle çok da stabil oluyor falan filan.
Aynen.
Her şey böyle yavaş yavaş artıyor. Ama işte o beş binin altındayken düz güzel bir şeyler yapmazsanız işte o beş bin, beş bini geçseniz bile doğru dürüst bir şey yapamıyor olamıyorsunuz yani öyle bir şey de var.
Aynen öyle. Ya bir de arkadaşlar videoya gireceğiniz etiketler ve videonuzun başlığı, özellikle de videonun başlığı çok çok önemli. Ya size şöyle söyleyeyim ben. Biz nasıl tanındık? Biz pes iki bin on dört inceleme ve analitikten sonra tanındık. Tamamıyla sebebi videonun başlıklarıydı. Videonun başlığına ben inceleme videosunu yüzde kırk beş güzel, pardon yüzde elli beş güzel, yüzde kırk beş berbat yazmıştım. pes iki bin on beş Türkçe inceleme vesaire falan. Etiketlerine de sağlam girmiştim ve ya o zamanların en popüler videosu oydu bizim için.
Evet.
Ciddi anlamda patlama yapmıştı. Bir de videonun önüne mesela şey yazarsınız. E, subscribe ya, ya da abone olun yazarsınız. Yabancılar subscribe yazıyor. Ya üç milyon abonesi olan Comedy Shorts Gamer her videosunun altına e, subscribe yazıyor.
<laughs>
O önemli bir şey. Biz yazmıyoruz ama önemli o yani.
Yani tabii yani aynen bizim aslında yazmamıza gerek yok çünkü ya biz mesela istediğimiz yere ulaştık gibi bir şey artık yani öyle bir şeyler istememize gerek yok yani otomatik olarak geliyor artık o, o stabilleşti yani o normal bir şey artık bizim için.
Aşağı yukarı. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani mesela biz günlük ya ortalama iki yüzü görüyoruz aşağı yukarı. Ba- kimi zaman ya yüz elliye, yüz altmışa, yüz yetmişe düşüyor.
Aynen.
Kimi zaman üç yüze, dört yüze çıkıyor.
Tabii küçük bir kanal kanalsanız tabii bunları yazmanız lazım.
Özellikle hafta sonları çıkıyor.
Like istemeniz lazım. E, o abone yazmanız lazım. Ama gidip her videoda böyle bilmem kaç bin izlenmede, bilmem kaç yorumda, bilmem, bilmem kaç like'da yeni video gelecek demeyin tabii.
O, o yanlış bir şey. O yanlış.
O cidden yanlış. Mesela abone olup like atmayı unutmayın yazabilirsiniz videonun başına. O başka bir şey, tamam. Veya önemli bir videoysa bilmem kaç like, e, bilmem kaç like isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Yani diyelim, e, otuz like sonra diyelim, e, yeni video gelir diyebiliriz. Ama o da önemli bir şey videoda olabilir. Yani özel bir videoda.
Hmm. Ya öyle, özel videolara like istersiniz. Onlar çok şey değil de ama şu kadar like'a şu kadar yeni video falan, o olaylara girmeyin.
Aynen.
Ya aşağı yukarı özet geçtiğimiz zaman buydu arkadaşlar. Yani çok detaylarına giremeyiz. Zaten, zaten o kadar zamanımız yok.
Ya bir de son olarak şey diye diyeyim. E, cidden böyle yaratıcı fikirler bulmak istiyorsanız da, e, yabancı kanalları takip edin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yap, yani mesela hangi oyunu, oh, hangi bana hiçbir şey girmiyor.
Sağlam giriyor şu anda.
<laughs>
<laughs> Şu anda bayağı bir kalabalıklaşıyor.
Şey, e, e, diyelim Minecraft kanalısınız. Yabancı biraz ma-, ya bazı yabancı Minecraft kanallarına bakın. Onlara birazcık, e, özenin. Özenmeyin de örnek alın.
Örnek alın. Aynen örnek alın arkadaşlar. Ya mesela e, biz K S I'yi, Miniminta'yı, başka da zaten sadece o ikisini takip ediyoruz.
Ya bunu, bunu zaten çoğunu söylüyor çoğu P-, pes ve FIFA videolarında zaten. Şu, e, siz K S I'ye falan özeniyorsunuz diyorsunuz. Evet, ö-, özenme demeyelim.
Özenmiyoruz değil, örnek alıyoruz biz.
Aynen.
Ya onların yaptığı editi yapmaya, benzer yapmaya çalışıyoruz. Şşş.
Ya ben yanlış yerden girdim.
Şşş.
Ya ben gidiyorum ya.
Hop, yüz elli beş, yüz elli beş, yüz elli beş.
<laughs> Ya bana ne be?
<laughs> Abi.
Ben zaten park edemiyorum.
Abi ihlal verdi bana ya.
Bana ya vermedi. <laughs> Yandan girdim ya.
Abi.
Dur dikkatli gir de buraya şey olmayalım. Taklaya gelmeyelim son dakikada.
Ya yalnız sıkıştım ben.
Harbi ciddi.
Abi patinaj çekiyorum. Hadi.
Ezik. Ezik.
Senden önce park edeceğim, sus.
İnşallah çıkamazsın.
<laughs> Çıktım, geliyorum.
Hop, buna.
Geliyorum. Evet işte arkadaşlar aşağı yukarı bu şekilde geliştiniz. Ancak en önemlisi de dediğimiz gibi sizsiniz. Önemli olan insanların sizi sevmesi.
Aynen. Ka- Ya
Bunu yapmanız lazım. İnsanları kendinizi sevdirmeniz lazım.
ben nasıl park edeceğim? <laughs> Aslında en önemli şey park etmeyi bilmeniz. <laughs>
<laughs>
Nasıl park etmeyi biliyorsanız zaten her şey bitmiştir.
Abi dur, çok kırdım ben de. Fuck. Dur dur ben yapacağım şimdi. Aha vallahi tam oturttum. Bak şimdi baba baba.
Ya nasıl ya?
Gidiyorum ben. Gidiyorum ben.
Hadi çek, çek şu dorseni.
<laughs>
Dorseni çek, göremiyorum hiçbir şey. Hah, güzel gidiyorum. Yep.
Ben gitmiyorum. Lan niye dönmüyor?
<laughs> No! No! Hayır! Muhammed, dorseni tüküreyim senin.
<laughs> Dorsi değil o bir kere. Metal boru.
Ne? Dorse mal.
Oha, mükemmel geliyorum.
<laughs> Ve done. G G.
Hayır. No'dan. I come.
Ya başarım ilerlemesi lol. Evet arkadaşlar, bugünkü
Dur dur, park ediyorum, park ediyorum. Dur dur dur, sus sus sus. Shut up.
bugünkü konumuzda böyle
Hayır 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 hayır. hayır. Git lan. Git lan.
ha ha abi yapıyor. Fuck you. No. No.
Aa!
Ya!
Oh my god.
<laughs> Hayır.
Mükemmel verdi.
O kadar. Aa, mükemmel verdi. <laughs> Neyse.
<laughs>
Arkadaşlar bugün bir YouTube kanalınızı kanalınızı nasıl geliştirebileceğinizden bahsettik. Aşağı yukarı temel öğeler bunlar. Ve bir dakika, bir de en önemlisi de günlük video atıp sabretmek. Sabır gerçekten çok önemli. Çünkü biz ilk üç dört ay boyunca kendi kendimize video çektik. Kimse izlemiyordu. Gerçekten kimse izlemiyordu.
Ya biz, biz mesela e, o ilk başladığımız zamanlarda on beş tatilde günde üç video falan at atıyorduk çoğunlukla.
Of, çok efsaneydi o zamanlar.
Yani ya günde üç video, bir video atın demiyoruz. Ya en azından haftada kanalda bir dört beş video olsun. Haftada o dört beş videoyu atın yani.
Aynen. Evet beyler, e, söyleyeceğim başka bir şey yok benim. Muhammed, senin var mı?
Nope.
O halde outro'muzu yapalım. Bu arada yeni outro'muz da nasıl nasıl olmuş onu da yorumlara yazın. Bir dahaki E T S iki videosunda yorum, e, nasıl bir konu tartışabiliriz, konuşabiliriz. Bunu da yazabilirsiniz. Bir sonraki Euro Truck Simulator iki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
İnşallah aynen.
Olmazsa facecam yaparız yani.
<laughs> Aynen aynen double facecam.
Ya, double facecam yapmak biraz zor oluyor, o yüzden bu arada hızlanabilirsin.
Aynen. A- aylar aylar sonra bu arada double facecam yapıyoruz. Bayağı uzun zaman oldu.
Yani cidden yapması zor yani, inanın bize. Eğer siz de
Kesinlikle.